Genel Merkez Yönetimi Teşkilatı adına, emekliler adına sizleri saygıyla selamlıyorum. Bizi davet ettiğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Şimdi efendim, geçen bütçe döneminde de burada söz almıştım. O zaman da söylediğim bir şey vardı. İnandırıcılığın, ben Türkiye'de ayak basmadığım bir vilayet yer yok. Bütün sahayı geziyorum. Sahada edindiğim bilgileri size aktarmakla görevliyim. Bir eleştiri noktasında değil, gördüğüm bütün sıkıntıları sizinle paylaşmak zorundayım. Efendim, emeklilik sistemi değişti. Sistem değiştiği için şu anda bugün asgari toplumun büyük bir bölümü asgari ücretle çalışıyor. Buradan dolayı da eskiden 25 yıl çalışmış bir insan %75 ile emekli olurken şimdi %30-35'lere düşmüş olacak ve kök maaş denilen bir şey ortaya çıkıyor. Biz yarın bu dünyada olmayacağız. Bu kök maaş meselesi devam ettiği müddetçe bir de inandırıcılığını yitirmiş, tespitlerinin asla doğruluğu olmayan Türkiye İstatistik Kurumu devam ettiği müddetçe emekliler, işçiler, memurlar, her kesim sıkıntı yaşar. Biz açık söylüyorum, hangi terazide ölçtüler, biçtiler de memur emeklisine, memur ve memur emeklisine 11.53, efendim 11.54, işçi ve Bağkur emeklisine 15.77. Şimdi her ne kadar 2024 yılı emekliler yılı olarak ilan edildiğinde ben sizinle bir gerçek rakamları sayın milletvekillerim paylaşmak istiyorum. Evet, 2024'ün Ocak ayında memur ve emeklisine 49.25, işçi ve Bağkur emeklisine 37.57 veriliyordu. Bizim gayretlerimizle, bizim sesimize kulak veren devletimizin yetkilileri, başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Ocak ayında bizi eşitlediler. 49.25'e aldık. Temmuz'da da memur ve memur emeklisi 19.31, efendim işçi ve Bağkur emeklisi 24.73 aldı. Kümülatif olarak 2024 yılında memur ve memur emeklisi %70, işçi ve Bağkur emeklisi ise
Size ilave 2 dakika
%78 zam almış oldu. Evet, 2024 yılındaki o zamları şimdi arıyoruz. Evet, açık söyleyeyim, sahadan tepkiler şu. Yani bizi ayırmayın. Emekliler olarak bizi, işçiyi, memuru, efendim esnaf emeklisi, Bağkur emeklisini lütfen ayırmayın. Yani imkanı varsa lütfen mutlak surette emekliler bir seyyanen zam beklemekte. Affınıza sığınarak Sayın Başkanım, 16 Aralık günü Sayın Cumhurbaşkanımız Türkiye çapında bir etkinlik yaptı. Biz de davetliydik, gittik. Burada efendim ben konuşmacı olarak yaptığı katkılardan dolayı emekliye kimin emeği geçmişse, kim üzerimizde hakkı varsa hem dua ediyoruz hem efendim teşekkür ediyoruz. O toplantıda da ben Sayın Cumhurbaşkanıma, efendim Sayın Bakanımıza, emeği geçenlere teşekkür ettim. Ama basın ve medya maalesef sanki bizi efendim şey gibi ortada kişilik sendromu yaşarmış gibi bir duruma soktu. Buradan da efendim kişilik sendromu yaşayan asıl haysiyet cellatlarını ve basının bizi hedef tahtasına oturtmasını şiddetle kınıyorum. Sebebi o konuşmamın sonunda, teşekkürümün sonunda aynen Sayın Cumhurbaşkanıma şunu söyledim. Sayın Cumhurbaşkanım, inanıyorum ki yeni dönemde de, yani bu yeni yılda da ağzı dualı hayat çınarlarına gereken desteği sunacaksınız diye bir konuşma yaptım. Yani bize seyyanen bir zam beklentisini aldık.
Süre
Ama basın, medya belli efendim milletvekilleri evet.
şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Ben sürenizi bir saniye. Mikrofonunuz kapandı. İki kere açtım.
Evet.
Toplam maksimum 5 dakika veriyorum. Size hürmeten bir dakika daha veriyorum. Toparlayın lütfen.
Efendim biz vatanını, devletini, milletini seven insanlarız. Herkese saygılıyız. Ama emekli deyince emekli ağzı dualı, yüzü nurlu, platin saçlı hanımefendilerdir, beyefendilerdir, ülkenin annesidir, babasıdır. Herkes empati yapmalı. Emekliye annesine, babasına gösterdiği ilgiyi ve sevgiyi göstermelidir. Bu duygularla hepinizi saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Şimdi.